Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anneme daha çok geç olmadan sormak istediğim soruları soracağım. Ee, benimle en mutlu anın neydi?
Seninle ilgili en mutlu anın senin adını taşıdığın gibi çok derinlere inerek bu soruya cevap vermek istiyorum. Ee, Derin kumandayı çok seviyordu ve ben kumandayı alıp Derin'den uzaklaştım. Derin ayağa kalkıp yürümeye başladı.
Dokunmayacaksın kumandama.
O anın mutluluğunu anlatamam.
Kumandama dokunmayacaktı. Peki, e, e, sana yaptığım e, şeylerden en sevdiğin, en mutlu olduğun şey neydi?
En mutlu olduğum şey neydi yaptıklarından?
Evet.
Şuydu, ben hasta olduğum zaman e, yalnız olmadığımı hissettirmendi. Örnek veriyorum, hastayım, bir çay getiriyor ya da ne bileyim bir ortalığı toparlayıp kardeşlerine bakıyor. Hatta Derin'in makarna yaptığını bile söyleyebilirim. <laughs>
Sarma verir, sarma da yapayım.
Evet.
Peki anneciğim, benim asla unutmamam gerektiğini düşündüğün bir cümle var mı?
Senin asla unutmamanı düşündüğün bir şey var mı? Var.
Ne?
Ee, bu hayattaki en değerli şeyin kendin olduğunu hiçbir zaman unutma. Çok güzel olduğunu unutma. Ve bu hayatta ee, hiçbir şey için üzülme.
Ya. İçim rahatladı şu an, her şeyi söyledim.
Oh benim güzel kızım.
Güzel anne.
Vayana kuzusu.
Görüşürüz. Ana.